Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 29 Mart 2020'nin enerjisini anlatmak üzere karşınızdayım efendim. Hemen günlük olarak bir olumlamamıza bakalım. Onun sonrasında burç burç bakacağız. Çok güzel, size burç burç haftalıkta yaptım. Deste seçi de seviyoruz. İsteyenler var ve enerjisi onun da tutuyor. Hani diyorsunuz ya neden deste seç abla deste seç. Peki deste seç yapanların neden çok izleniyor? Neden o kadar çok izleme alıyor? Demek ki deste seç de izleniyormuş. Hadi bakalım bugünün enerjisine bakıyoruz. Yanılma. Zihnimdeki yanılgının daha fazla yayılmasına engel oluyor. Kendime gerçekleri kavrama izni veriyorum. Kendime gerçekleri kavrama izni veriyorum. Sanırım birazcık yanılıyoruz. Bazı şeylerde kendimizi sabır, bak sabır olacakmışız. Kendimizi bazı şeylerde tutukluyoruz. Neyi görürsek ona inanıyoruz ya da görmesek de ona inanıyoruz. Birazcık sabırlı olmamız gereken bir dönemdeymişiz. Evet, özel danışmanlık isteyenler olursa da WhatsApp numaram bu videonun altında ve kanallarıma abone olup yorum yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Sevgili Koç. Koç der demez gece uykusuzlukları çıktı ve burada bir değnek prensi, çok güzel bir de teklif çıktı. Bu ne perhiz denir ya, bu ne lahana turşusu. Şimdi iki kart full güzel, iki kart bunalım ve gece uykusuzlukları. Biz tabii ki Koç'un o yıldız gibi parlayan tekliflere açık, güzel halini alıyoruz ve diyoruz ki mutlu olsun yıldız yıldız üstüne yıldızlar Koçlara geldi. Hiç merak etmeyin, yıldızlar Koç burcuna geldi ve tabii ki su içtiğim için de üstümde bütün su lekesi var. Şimdi efendim hemen geliyoruz Boğa burcuna. Yıldızlar Koçlara yağdı ama bize de yağsın tabii ki. Sevgili Boğa burcu, mücadelen devam ediyor. Bir büyücü kartı, çok büyük bir etki alanı kavuşacaksın. Ve bak yıldız sana da çıktı. Venüs yıldızı zaten boğaları hiç yalnız bırakmıyor. Kendi yönetici gezegeniniz. Burada büyücü kartı da sizlerin çok büyük bir etki alanı bırakacağınızı ya da bıraktığınızı birileri üzerinde bir güç kazandığınızı gösteriyor. Lütfen bugün şu soğukluğa ve kontrolsüz enerjiyi bir atın. Sadece büyücünün gücü, yani kendi gücüm bana yeter gibi olumlu düşünerek ilerleyin efendim. Hadi bakalım, geldik İkizler Burcu. Muhteşem kupaların dokuzlusu. Aa ikizler, dur, dur şimdi bir soğukluk var ama hiç <laughs> önemli değil. Burada bu ne rahatlık, bu arada bu ne paralar, böyle bir yerde müthiş bir rahatlık var, bir yerde de müthiş güzel paralar maaşlı akıyor, düzgün akan, düzenli akan bir parayı gösteriyor. Bu da ne demektir efendim?
Çok büyük bir mutluluk yaşayacak ikizler bugün. Soğukluk olabilir. Bir soğukluk rüzgarlar esebilir ama ikizler güzel bir şeyler yaşayacak bugün. Evet efendim, geldik bakalım sürprizi bekleyen ikizler ve yazın yorumun altına, videonun altına. Yengeç burcu, ikizler, kova, terazi, hava grubundan insanlar. Yengece de kupaların dokuzlusu çıktı. İki tarafında da hava grubundan insanlar, arkadaşları olabilir, anne baba olabilir. Ama bakış açısını kader çarkı, sürprizli güzel bir şeyler yaşayacak yengeç. Bak bugün sürprize dikkat et. Bugün istediğim bir şey yani geç oluşabilir. Onu söyleyeyim. Hemen oluşacak diye bir şey yok. Geç olur ama zaten muhteşem kupaların dokuzlusu, rahattaymışsın, güvendeymişsin ve kendine güvenli bir gün geçirecekmişsin. Böyle bu da güzel mantıklı kararları gösterir bu hava grubundan insanlar aynı zamanda. Hemen geldik Aslan Burcu'na, Aslan Burcu'na. Evet, bir karıştıralım önce kartlarımızı. Sevgili Aslan Burcu, ateşli, tez canlısın. Biraz acele ediyorsun bir şey konusunda. Güzel bir vakit kalmış. Böyle karşılıklı bugün güzel gerçekleri bir konuşma ya da mesajda ya da fırsat kazanacaksın. Böyle bir insanla kılıç kraliçesi çıkıyor. Yani mantıklı soğuk bir karar, keskin bir karar verebilirsin. Kılıçlar bunları da anlatabiliyor. Ama zafer senin üstüne olacakmış. Bak zafer zafer üstüne zafer, Aslan Burcu'na zafer zafer üstüne zaferler bizlere de gelsin canım. Ve burada bu kadın birazcık böyle sert bir insan olarak gözüküyor ve hava gruplarına dikkat edin diyoruz bugün. Aklınızda olan üçüncü şahıs olabilir. Evet, kadın figürlere dikkat edelim ama zafer birçok yerden güzel haberler demektir o kart. Hadi bakalım Başak Burcu. Sevgili Başak, mahkemeyle ilgili bir düşüncelerim var. Kupa Kraliçesi çıkmış, yani hayatında olan biri olabilir. Ay Başak, birazcık şoklama bir haber alacaksın, yani mahkemelerle alakalı falan olabilir ama burada senin çalışmaların gözüküyor. Yani spiritüel olabilir, gündelik çalışmaların olabilir. Şok bir haber mahkemeyle alakalı mı? Dur bir kere daha açalım. Bir yere gitmen gerekebilir. Başak Burcu, o şok haber aşkta gelirse parada gelmeyecek. Yani parayla alakalı bir şey değil yani bu. Yine de sonucunda mutluluk var, akan düzenli para var. Yani aşk da şu anda bence kimsenin umurunda olmamalı. Gerçekten böyle söylüyorum size. Gayet güzel para onlusu çok müthiş güzel bir mutluluk demektir. Ve gelecek para demektir.
Güzel umutlar demektir. Şimdi bakıyoruz bakalım terazi. Başak Burcu'ndan sonra terazimiz Aziz kartı, evlilik çıkıyor. Grup çalışmaları. Aa, zafer. Ay neden, neden, neden? Kule çıktı. Sevgili terazi Burcu, gece uykusuzlukları ve şok bir yuva yıkımı. Arkadaşın olabilir veya birileri olabilir. Bakın gece uykusuzlukları ve şok bir haber çıktı. Fakat akşama doğru alacağım bir haber ya da birinden duyacağım bir şeylerle şok olabilirsin. Yani şuradaki hayaller kartı da şaşkınlıktır. Yani biri sana bir şey söyler, şaşırabilirsin. Bu yuva yıkımı da olsa başkasının olabilir, şaşırabilirsin terazi. Burada güneş çıktı ve toprak grubundan bir insan çıktı. Güvenilir, bolluk, bereket. Şimdi bakın, hani burada güneş çıkıp da zafer çıkıp aziz kartı inancını koru. Bu kuleyi biz hemen böyle tepeleme üstüne güzel kartları doldururuz. Araya da gece uykusuzluklarını koyarız ve teraziyi kurtarma operasyonu yaparız. Hiç korkacak bir şey yok. Zaten de bakın şaka söylediğime bakmayın. Kartların çoğu güzel çıkardı. Bir iki tanesi böyle çıkarsa kim olursa olsun onu çok güzel yorumlar. Bak beni destekledi. Atan kartı gördün. Terazi korkma dedi. Korktun herhalde. Venüs yıldızı hiçbir zaman terazileri de yalnız bırakmıyor. Boğaları da yönettiği burçlarda illa yıldız çıkıyor. Hadi bakalım yıldız yıldız üstüne yıldız terazilere ve bize de gelsin. Totemimizi yapalım. Şimdi geldik Akrep Burcu. Sevgili Akrep Burcu, zaferler, güzel haberler, biraz soğukluk var, birazcık kendin çıkıyorsun, yalan dolanlara çok dikkat et. Valla Akrep Burcu, şimdi bunalımda ağırlık bir kere bir korkuyorsun sen, heyecan yapıyorsun da. Şu kartlar önümde açıldığı zaman paraların onlusu çok büyük bir mutluluk. Bu yalana dolana dikkat et, zaten sevmediğin bir şeydir senin. Bak birilerinden soğukluk görebilirsin ya da sen soğuksun. Zaten akrep de suların soğuğu. Birilerine karşı soğuk olabilirsin. Bu arada ne diyorum? Paraların onlusu çıktıktan sonra, zafer kartı çıktıktan sonra neyleyim can sıkıntısını? O kadar canın sıkılacak. Evdesin, enerjiksin, canın sıkılabilir. Ama bakar mısın üçlü değneğe? Yani geleceğin güvenli 3 tane olanağın olacak. Bugün güzel bir gün olacak. Yaylar, evet geldik yay. Kupa kralı, yani bu taşınmak ya da bir şeyleri değiştirmek olabilir ya da akrep, Yengeç, balık grubundan insanlar olabilir. Değnek prensi güzel bir teklif, hatta evlilik teklifi. Ay yaylar yaylar, ay güzel teklifler. Canınız sıkkın biraz ama yani çok güzel şeyler çıkıyor. Lütfen fazla böyle şey yapmayalım. Deşelemeyelim yaylar. Onun için burada can sıkıntınız var, küsmüşsünüz falan böyle ama burada kısmetli güzel bir teklif. Bir de bakışınızda da güzel teklifler var. Yani hep fırsatlar, teklifler. Bugün hadi bakalım bu kibar su grubundan bir insan <laughs> ya da dediğim gibi taşınmak, nazikane bir durum, bir yerlere gitme, böyle romantik olmak gibi anlar yaşayabilirsin. Geldik Oğlak Burcu'na, Oğlak Burcu'na. Sevgili Oğlak, çok güzel birçok yerden haberler, çalışmalar yapıyorsun. Üzgünsün, üzülüyorsun ama bu içsel olarak oğlan zaten hep bir tarafının karamsar olmasını gösteriyor ya. Kayıplar da vermişsin. Kim vermedi ki? Burada güzel teklifler var. Çalışmaya devam. Yani çalışmak zorunda olduğun bir şeyler var ya da spiritüel çalışmalar yapıyorsun. Burada da güzel bir aşk okları titreşimler var yani. Böyle bir şeyler çıktığı zaman ben her zaman ne diyorum efendim? Harikasınız diyorum. Çok güzel yerlerden haberler alacaksınız diyorum. Sevgili Kova burcuna geldik. Hadi bakalım. Kova burcu, bugün yalan, dolanlara ve yanılsamalara dikkat et. Zaten ilk Neslihan Şirin kartları da yanılsamalar çıktı. Ve sevgili kovalar, kendiniz çıktınız. Burada güzel bir kararlar vermek istiyorsunuz. Bakın, güzel kararlar, mantıklı, şöyle elle tutulur kararlar ama onun da güzeli, güzelin de güzeli. Sabırsız mı oluyorsun sen bugün kova ya da yükselen kova? Bak burada hasadı toplaman için biraz daha beklemen gerekiyormuş. Olumluya giden bir şeyler var. Acele etme, zafer yakın diyor. Zafer gelecek diyor ama yalanla dolanla işin olmasın ve de karşında böyle hayatında da böyle kişiler varsa lütfen hepsini ele. Evet, zafer zafer üstüne zafer kova burçlarına geldi. Şimdi hemen geldik efendim balıklara. Sevgili balık burcumuzda valla zalimlik, sertlik, böyle bir kızgın olabilir bugün. Bak su grubundan kendisi çıktı. Yine paralarla alakalı belki hani ya da bir yolcu, ay destenin üstünde de bir kule kalmış yani, karıştırıyorum, çıkan bu. Şimdi sen sevgili balık burcu biraz böyle zorlu bir durumdan geçebilirsin. Zorlu bir gün olabilir senin için. Ama burada cesaret diyor ve tasasız ol diyor. Çok mu kafaya takıyorsun? Durun bakalım bir şuna bir kurtarma operasyon.
Evet, hastalıktan korkuyor olabilirmişsin. İnsanlar insanlar çıkıyor hava grubundan, su grubundan. Bir şeyleri bitirmek istiyorsun ama bak panik atak falan mı oldun sakın ha. Yani burada bak yine yalanlar çıkıyor. Hayatı değiştirmek istiyor olabilirsin. Cesaretli bir gün geçirmen gerek. Bak sessiz ol. Bir karar veremediğimizde aslında sessizlik en güzelidir. Kulağının üstüne yat ve bugün sessiz ol sevgili balık. Cesaret seninle, komuta seninle, merak etme. Tüm kararları sen vereceksin çünkü. Bugün sakin bir gün öneriyorum balıklara da. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.